İşler markette. Hadi videomuza geçelim. Of kanka, ne yapsak ya? Bilmem ki. Annem yumurta falan domates istedi. Ay yumurta demiş. İşte bir şeyler istedi ama hadi gel sepet alalım. Tamam. Bize bir tane sepet verir misiniz? Alın oradan hanımefendi. Neyse ben alırım. Şuradan sarıyı alayım. Evet hadi gel gidelim. Tamam. Ben içine bineceğim. İyi. Sen benden büyüksün ama. İyi peki sen git içine. Evet hadi gidelim. Ya da büyük bir sepet mi alsak ya? Yok yok ya. İlk önce annemin istediklerini sonra kendi isteklerimizi alalım. Biraz çekilir misiniz acaba? Hı, bana mı dedin? Evet, sana dedik. İyi peki çekiliyorum. Ben de şunlara bakayım. Ben de şuradaki sebzelere bakayım. Acaba domates mi alsak? Evet annemiz domates istemişti. Şunu alalım. Sonra havuç da alacağız. Domates geliyor. Evet. Ya ben sıkıldım ya. Ben eve gideceğim. Of iyi peki ya. Neyse. İnşallah kaybolmaz. Evet, şimdi alacağımız havuç. Evet, tamamdır. Şimdi ne alsam, ne alsam. Ben şuradan içecekler falan bakayım işte. Annem bir tane mısır değil de şuradan şunu istemişti. Evet, tamamdır. Evet, şimdi ne yapsam acaba? Şuradan içecek alayım, şurada dursun. Annem süt istemişti. Süt alayım. Şunu da koyayım. Evet, bu kadar. Benim istediğim bir şey yok buradan. Neyse ben şunu alayım götüreyim kasaya. Of, çok sıra gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar. Sırayı hazırlıyorum.
Evet, bayağı bir sıra gözüküyor. Of, ne yapsam ya? Mecbur bekleyeceğiz. Bir saat sonra. Of, hala bana sıra gelmedi. Sonunda. Aa, dur ben. Hii, çantamı orada unuttum. Gidip para alayım. Parayı aldıktan sonra. Ay, bir dakika, para düştü. Evet, tamam. Oh, para alıp geldim. Çantamdan sırama geç. Gidiyorlar galiba. Evet. Sıra bana geldi. Evet. Şunları öder misiniz? Tabii ki de hanımefendi. Şuradan hesaplıyorum. Evet. Şunu da alalım. Dur. Sepet ister miydiniz? Evet. Tamamdır. Dıt. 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 Param kaç tuttu? Bir dakika, ben şunu koyup geliyorum. Peki hanımefendi. Param kaç tuttu? Bir dakika, hemen hesaplıyorum. Arkadaşlar, benim tutmam lazım. Evet, son, evet. Paranız 200. Oha ya. Alın. Vereyim. Teşekkürler hanımefendi. Neyse, ben şunları da alıp eve gideyim. Arkadaşlar, şimdi benim hazırlanmam lazım. Koşuyorum. Durduramıyorum. Arkadaşlar, bu arada abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Lütfen yorumlara kötü şeyler yazmayın. Olur mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, hazırladım. Of. Yine mi market? Yine mi market? Market ya. Of. Yine çok doludur bu market.
Neyse, alışverişe başlayalım. İlk önce sepet almakla başlayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şuradan sepet alayım. Buradaki sepetler boş değil mi? Evet, boş beyefendi. Tamamdır. Ben şuradan sepet alayım. Büyük sepet alacağım. Çünkü biraz fazla bir şeyler istedim. Evet. Şimdi ne alsam? Annem mısır istedi. Şurada mısırlar. Evet. Şimdi annem içecek istemişti. Şuradan içecek alayım. Hangisini alsam? Bence portakal alayım. O daha fazla sağlıklı. Böğürtlenden. Herhalde, bilmiyorum. Neyse. Portakal daha iyidir ya. Neyse hadi. Ben havuç alayım. Ya da ben şundan alacağım. Annem istemişti. Yeşil bir şey ama ismini unuttum. Annem şuradan şunu istedi. Arkadaşlar bakın bu. Evet. Başka kedimiz için kedi yemeği. Evet. Aldım. Süt de alalım. Evet. Şimdi kasaya doğru gidelim. Ben şunu koyayım. Evet. Aa, dur. Siz onu hesaplayın. Ben hemen geliyorum. Tamam beyefendi. Borcumuz biraz fazla tutmuş. Bir dakika arkadaşlar. Biraz da az tutmuş. Ya bu adam nerede kaldı ya? Gelir birazdan. Bir dakika sonra. Geldim beyefendi. Çok geç kaldıysam çok özür dilerim. Yok yok, bir şey olmaz. Param kaç tuttu? Bakarsınız görürsünüz. 180 tutmuş. Oha. Bu arada 200 tutanlar da var. Yuh. Bence de. Neyse siz şunları okutun. Bir sepete koyarsınız, sevinirim. Peki. Ben de o sırada size parayı vereyim. Tamam. Evet. Bir dakika, toplamam lazım.
Evet, şunların üçünü alın. Az oldu galiba. Ben onları sonra öderim. Peki beyefendi, bu da yarısı olur. Fark etmez. Evet, şunları artık ödeseniz iyi olur. Peki beyefendi, ödüyorum hemen. Ay düştüm. Dıt. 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 Evet, ben size o çok fazla verdiğiniz parayı vereyim hemen. İşte buyurun. Teşekkürler. Bay bay. Bay bay. Aa, bir dakika, sepetinizi almadınız. Ha doğru. Neyse şunu da yerine koyayım. Neyse şu parayı da içine atayım da. Hadi bay bay. Yine benim hazırlamam lazım. Çünkü anca bir tane var. Yere düştü. Bir dakika. Hemen yapıyorum. Biraz beklettim ama sizi. Evet, iki tane kaldı. Evet. Evet, tamamdır. Kızım. Efendim anne. Kızım sen şu öne binsen. Tamam. Evet kızım. Sepeti aldık. Evet. Al. Kızım gel şuradan para alalım. Para ödeyelim. Paramızı getirmeyi unuttuk. Yani kartım burada ama pek çekmiyor. Evet tamam. Kızım ben şuradan makarna alacağım. Tamam anne. Kızım ben de sen çık oradan. Of anne ya. Anne ben şuradaki şeye bakıp geliyorum. Tamam kızım ama sakın kaybolma. Tamam anne. Uf, kızım oraya bakarken ben de şuradan ihtiyaçlarımızı alayım. Kızım benden Pringles istemişti. Atayım şunu da. Süt lazım. Çünkü misafirler geleceği için. Şu da lazım. Of. Yine düştü. Şimdi de yine düştü. Neyse toplarım.
Tamamdır. Evet. Şimdi ne alsam, ne alsam? Meyve olarak yok ya. Mısır, patlamış mısır alayım ben en iyisi. Şunu. Evet. Şimdi şuradan iki tane içecek alayım. Ay, düşürdüm. Özür dilerim. Of. Bir dakika arkadaşlar. Hep düşüyor. Tamam. Doğru, doğru, o yere düştü. Tamam. Çok fazla bir şey aldım. Anne, anne. Efendim kızım. Anne, bunu alsak mı bizim kedi için? Kızım oldu. Anne ya, kaç TL tutar ki? Anca bir 100 TL tutar. Kızım, bunun kaç olduğunu biliyor musun sen? Kaç anne? 200 kızım, 200. Oh, fazlaymış. Neyse. Kediye mama mı alsak ya? Evet kızım, gel mama alalım. Ya da mama değil de tarak alalım. Tarağı yoktu. Tamam. Hadi gel ödeyelim. Tamam kızım. Hadi gel. Evet. Beyefendi, bunları ödeyin. Pekala. Sepet ihtiyacınız var mı? Tabii ki de. Hep de bu müşteriler. Ne dediniz? Yok yok, hiçbir şey demedim. Peki. Neyse. Dıt. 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 Kızım bak, sana Pringles aldım. Teşekkürler anne. Dıt. Dıt. Hanımefendi, bayağı bir şey almışsınız. Evet. Tıt. Param kaç tuttu acaba? Toplam 200 TL. Oo, fazlaymış. Neyse. Bu para yetmeyecek galiba. Evet hanımefendi. Neyse, ben bu parayı değiştirip geliyorum. Yani işte şuradan bankamatikten çıkıp geleceğim. Kızım, sen burada bekle. Tamam anne. Şunları da alayım.
Geldim. Anne ne kadar da uzun sürdü ya. Yok kızım, 2 dakika yapıp geldim. Neyse alalım şu parayı. Peki. Evet, şunu da yerine koyalım. Evet, bay bay. Biz gidiyoruz. Bay bay hanımefendi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz işte beğendiyseniz işte onun gibi. İşte abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.